Bismillah, ve salatu ve ala rasulillah Talak, erkeğin kadını boşaması demek. Bu hoş bir şey değil. Allah helal etmiş ama razı olmadığını, hoşuna gitmediğini de bah, ihbar etmiş bize. Allah'ın en sevmediği, hoşnut olmadığı helaldir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve Hamile kadın boşanır mı hiç? Ya yani normal kadın boşanır mı ki hamile boşansın? Elbette normal şartlarda da kadın boşanmaz ama öyle olur ki boşanmak rahmet de olur. Boşamak veya boşanmayı istemek rahmet olabilir. Hamilelik sürecinde de olmaması gerekir ama olabilir. İnsanız. Etten, kemikten ve kaslardan oluşmuşuz beynimizin kapasitesi var. Sabrımızın kapasitesi. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Peki bir kadın hamiledir diye kadının hamile olması şartına rağmen boşarsa erkek gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Talakın gerçekleşmesi açısından hamileliğin son günü de olsa maalesef hiçbir e, özür yoktur. Hamile kadını da boşarsa erkek bu boşanmadır. Boşamanın şüphesiz çeşitleri var. Yani bir, bir talaklamı boşadı, iki talaklamı boşadı ayrı bir konu. Hamile kadınla hamile olmayan normal kadının boşanmasında bir fark yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.